Herkese merhabalar, ben Nilay, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere <laughs> başlıktan da anlamış olduğunuz gibi e, hastane çantama neler koydum, e, neler aldım yanıma, alacağım daha doğrusu, onları göstermek istedim. E, yani şu anda hazırladım büyük bir çoğunluğunu, eksik olmadığını düşünüyorum. Ama e, sizler de yani gördüğünüz herhangi bir eksik olursa bana yazarsanız sevinirim veya fazla gelen şeyler. E, bununla ilgili ben de bu çantayı hazırlarken çokça video izledim açıkçası. E, çevremden de e, hani bilgiler almaya çalıştım. O doğrultuda e, ona göre malzemelerimizi hazırladım. İnşallah hayırlısıyla e, <laughs> kullanmak nasip olur. E, şimdi öncelikli olarak ben kendi ihtiyaçlarımdan bahsetmek istiyorum. E, ben kendime bu şekilde öncelikli olarak pijama takımları aldım. Pijama takımı olarak da e, iki tane alt üst takım aldım. Yeterli olur diye düşünüyorum. Mesela böyle bu şekilde bu bavul içi organizerleri mutlaka hepiniz görmüşsünüzdür zaten. Bu şekilde bir bavul içi organizer seti aldım. Gayet kullanışlı oldular. Ayrıyetten de e, mesela şu takım, bir tane böyle takım aldım. İçine yazma koydum. Hani bunu hemşireye verilecek olarak ayarladığım için e, bu şekilde poşete koydum. E, bir tane bu var. Daha sonra bu e, bu şekilde e, uzun bir gecelik var. Yani nasıl deniyordu ona? Elbise şeklinde bir gecelik var. E, bir tane bu şekilde tercih ettim. Yine önden düğmeli. O takım da önden düğmeli. E, daha sonra bir tane bu şekilde e, altlı üstlü pijama takımı tercih ettim. Bu da yine böyle. E, diğer pijamaları e, hamile bölümünden almadım. Yani böyle e, daha sonra da kullanabilmek adına rahat olsun diye normal almaya çalıştım. Ama bunu e, şeyden aldım. Waikiki'nin hamile bölümünden aldım. E, gayet güzel bu şekilde alt pijaması var. Böyle bak, gayet yüksek belli. Sonra bir de bu şekilde üstü var. Şöyle de ufacık e, kol, kolunda bir dantel detayı var. Yani bunu sonradan da rahatlıkla kullanabilirim diye düşündüm. O yüzden böyle tercih ettim. Ee, bir tane öyle mavi takım, bir tane böyle takım aldım. Daha sonra şu şekilde bir sabahlık aldım. Bunu da yine e, Waikiki'nin hamile bölümünden aldım. Yani sabahlıklar çok istediğim gibi bulamadım. Bu e, hani lahusa gecelikleri dedikleri şeyler açıkçası benim tarzıma pek hitap etmiyordu. E, o yüzden de öyle bir şey e, almak istemedim. Ama bu gayet sadeydi. Kolunda şöyle bir dantel detayı var. Hani hastanede e, dolanmam gerektiğinde falan hani böyle üstüme atarım diye böyle bir şey tercih ettim.
E, daha sonra yedek olarak da tekrar bir e, alt pijama koydum. Lazım olursa diye. Zaten iki tane takım, bir tane normal gecelik var. Sabahlık var. Bir de bunu koydum. Yeterli olur diye düşünüyorum. Yani e, belki kullanmam bile ama e, hani oldu da ihtiyaç olursa bir daha eve gitmek gerekmesin veya başka bir yerde aramak gerekmesin diye bu şekilde ben yanıma alacağım. Benim e, gecelik olarak yanıma aldıklarım bu kadardı. Bir tane yazma koydum. E, daha sonra bir tane de beyaz şal koyacağım. E, hani belki fotoğraf <laughs> falan çekinirim diye ümit ediyorum ama olur mu bilmiyorum. E, bu şekilde iki tane çorap koydum. Bir tane böyle içi böyle havlulu çorap diyorlar. Yani sıcak tutsun diye. Üşüme durumu olursa artık üşüyecek miyim, yanacak mıyım bilmiyorum. Herkes farklı şey yaşıyor. E, ama yine de yanıma koydum. E, gerekli olan burada işte iç çamaşırı koydum. Bir tane emzirme sütyeni koydum. Bir tane emzirme atleti. Üç tane de alt için e, iç çamaşırı koydum. Bu da yeterli olur diye düşünüyorum. Daha sonra bu Baby Me'nin Lohusa pedi diyor. on tane varmış içinde. E, aslında şu Depend'in kilot bezlerini çok fazla öneren oluyor. Onlardan çok memnun kalan olmuş. Ama çevremden <laughs> birkaç kişi e, pek memnun kalmadığını söylemişti. O yüzden ondan tercih etmedim. Açıkçası benim de pek içime sinmedi. Hani o hani kilot bez şeklinde olduğu için, hani iç çamaşırı kullanılmayacağı için pek bana aslında uygun gelmedi. Yani ben rahat edemeyeceğimi düşündüm. O yüzden bu şekilde aldım. Bunun içinde de on tane var. Yeterli olur diye düşünüyorum. Daha sonra yine kendim için yanıma aldım. E, göğüs petleri aldım. üç tane aldım. Yeterli olur diye düşünüyorum. Ben V-Baby markasından almıştım. Yani rastgele aldım açıkçası. Hangisi daha iyidir değildir bilmiyorum. Ufak bir paket aldım. E, daha sonra belki diğer markaları da denerim. Bir de böyle e, kişisel bakım olarak belki e, diş fırçasıyla diş macunu da ekleyebilirim buraya. Bir de koltuk altı rolonu koydum. Onun dışında makyaj malzemesi koymayı düşünmüyorum. Çünkü hani o anda <laughs> yani ben yapacağımı düşünmüyorum açıkçası. Kimisi koyuyor. E, tabii yani koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Bu şekilde bunu koydum. Daha sonra benim için olan başka bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Evet. E, ben kendim için bunları aldım. Ekleyeceğim başka bir şey de Belki koyarsam bir tane havlu koyabilirim. Yani küçük havlu hani lazım olur diye. Ya sanmıyorum o da lazım olacağını ama e, bir de koyarsam e, çarşaf, yastık kılıfı ve bir battaniye koyabilirim. E, bir de e, yelek koymayı düşünüyorum. Çünkü şimdi e, Eylül sonu Ekim başı olacağı için yani biraz da kışa giriyoruz. Belki o ihtiyacım olabilir diye düşünüyorum. Hani üşürsem falan. Ama yine ona da emin değilim. Yani bilmiyorum, aslında yorumlara yazarsanız iyi olur. Sizce koymalı mıyım? Ee, belki koyarım diye düşünüyorum aslında. Yani aklımda kalacağına valizde kalsın daha iyi olur. Benim ihtiyaçlarım bu kadardı. Şimdi bebek için aldıklarıma geçecek olursak, e, ben bu Lansinoh'un biberonunu tercih etmiştim. Umarım gerek kalmaz kullanmamıza ama bunu da hastane çantasına koyacağım yine. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Yine çevremden duyduğum, aldığım tavsiyelerle bunu yapacağım. E, mama alacağım yanıma. E, mama olarak da Hipp markasını alacağım. Şu anda almadım. Hani ne kadar geç o kadar iyi olur diye düşündüm. E, Hipp, Hipp markasını alacağım. E, onu da neden yanıma alacağım? E, hastanede şimdi ilk etapta doğum yaptığınızda hemen süt gelmeyebiliyormuş. Bu yüzden e, bebeklerde de sarılık tehlikesi olduğu için hastanede de mama varmış aslında, veriyorlarmış ama herhalde bir iki kullanıma kadar veriyorlar. Daha sonra tekrar ihtiyaç olursa sizden almanızı istiyorlar. E, ve sonra hani nasıl bir saatte oluruz, hangi saatte mama <laughs> isterler ya da isteyecek mi onu da bilmiyorum ama eczanelerde falan biliyorsunuz ki fiyatlar çok çok pahalı oluyor. E, ben de öyle bir durumla karşılaşmamak için hem de e, hastanede verilen mama farklı, sonradan alacağım mama farklı olmasın diye ben direkt çantaya mama da koyacağım. E, verilmesi gerekirse hastaneninkini değil de kendi aldığım, yani araştırdığım mamayı vermeyi tercih edeceğim inşallah. Yani inşallah gerek kalmaz. E, umarım buna da gerek kalmaz ama yani tecrübeli annelerden öğrendiğim kadarıyla gerek olabiliyormuş. Çocukta hani sarılık olmasın diye. O yüzden bir de bunun yanına mama koyacağım. Daha sonra bu şekilde emziğimizi alacağım yanıma. Emzik olarak da ben e, Bibs tercih ettim. E, yani emziği de çok baktım. Hani Philips mi olsun, Bibs mi olsun, tutacak mı onu da bilmiyorum ama genel olarak bütün yorumlarda okudum. Bebekler bunu çok seviyormuş ve tutuyorlarmış. Yani umarım tutar. Ben emzik verme taraftarıyım. Kimisi vermek istemiyor ama ben de çok kararsız kaldım. Bir ara çok düşündüm acaba versem mi vermesem mi? Hani ama bazı anneler de e, çok fazla anneye yapıştığını <laughs> söylüyorlar emzik olmadığı zaman. Bir nevi kurtarıcı oluyor. Umarım kararında kullanan bir bebek olur. E, beni zorlamaz. Daha sonra yanıma bir de Mustela'nın bu pişik kremini alacağım. E, bunu da hastane çantasına herkes koyuyor pişik kremini. Ben Mustela markasını tercih ettim. Yine yorumlara bakarak, okuyarak aldım. Yani en çok memnun kalınan marka buydu.
Olur da hani benim bebeğime nasıl etki edecek tabii ki bilmiyorum. Her bebekte bu olay farklılık da gösteriyor. Ama yüzde doksan doksan beş oranında memnun kalınmış bir üründü. Umarım bunda da fayda görürüz. Bu şekilde Mustela pişik kremini de hastane çantasına koyacağım. Daha sonra bu Baby Me'nin bebek temizleme pamuklarından bundan da biraz koyacağım. Belki ilk etapta ıslak mendil değil de hani daha hassas oldukları için bununla sileriz. Yani silebiliriz. Belki elinde yüzünde silinecek bir yer olur. O yüzden bu Baby Me'nin e, temizleme pamuğunu aldım bu şekilde. İçinden biraz almıştım ama bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum hastane için. Daha sonra bu şekilde bir paketim var. Bunun içinde de bir tane e, bu şekilde ıslak mendil koydum. Islak mendilde de yine slip tercih ettim. E, alt açma bezi aldım iki tane. Bunu arttırabilirim ama belki ihtiyaç olur. Hani bilmiyorum, hani sadece altını açarken kullanmak için değil de belki serilmesi gereken bir yer olur. Hani bir de pandemi dönemi, bilmiyorum yani çocuğu her yere öyle yatırmak yerine belki altında kullanılabilir. Ve sonra bez olarak da bir on tane bez alacağım. Aldım yanıma. Buraya da bezlerini koydum. Bez olarak da ilk etapta Prima aldım ben. Prima bu Premium Care'di herhalde. Emin değilim ama öyle olması gerekiyor. Bu şekilde Prima'nın bezini aldım. Bir numarasını. Prima'dan devam eder miyim bilmiyorum. Açıkçası emin değilim. Ama hani ilk etapta en iyi önerilen Prima olduğu için, çocuklar da çok hani bebeklerde hassas olduğu için ilk etapta bunu almayı tercih ettim. Zaten e, küçük bu kırklı mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Kırklı olarak aldım. Hani bu çocuklarda bezin uyup uymama sorunu da var. Bakalım popişine iyi gelirse bundan ya da daha muadil bir şeyle devam edebiliriz. E, şimdilik Prima aldım. Daha sonra bakacağız artık ne <laughs> olacağına. Daha sonra hı, şöyle bir e, şey hazırladım. Bunun içinde de bu direkt hemşireye verilecek olarak hazırladım. Bu şekilde. Üst, üstüne de yazacağım zaten hani hemşireye verilecek diye. Gerçi eşime de gösterdim. Ee, annem olacak zaten. Ona da yine gösteririm <laughs> bunları ama yine de yazacağım ben, ne olur ne olmaz. İçine bir tane bez koydum. Bu şekilde. Daha sonra böyle bir penye battaniye koydum. Ve şöyle poşetin içinde Böyle giydirilmesi gereken işte zıbını var bunun içinde. Bu zıbını görmüşsünüzdür. Şapkası var, eldiveni var. E, bir tane çorap var. E, bu şekilde. Bir de üstüne giyecek olduğu bu tulumu var. E, bunu böyle direkt ilk doğduğunda inşallah vermek için ayarladım. Bezini de bu şekilde koydum. Daha sonra e, bebeğe aldığım yedek kıyafetler. Bebeğe de yedek olarak şöyle bir tane bu şekilde e, tulum koydum. Yine bunun içinde zıbını var, e, çorabı var, eldiveni var, şapkası var. Bu şekilde e, bir set aldım yine yanıma. Daha sonra bir tane de böyle aldım yine. Bu e, tulum değil bu sefer. Alt üst, altında bir pijaması, üstünde e, bu kıyafeti. İç zıbını, eldiveni, şapkası, çorabı. Yine bunu da bu şekilde set halinde koydum. Bu da e, ikinci. Bir de şöyle bir takımımız var. Bunu açıp gösterebilirim. Ee, şöyle yapayım. Bu şekilde bir hastane çıkışı yaptırmıştım. Ama e, bunu böyle direkt doğduğunda hemşireye vermeyi tercih etmeyeceğim. E, çünkü hani ilk doğduğunda e, odaya gelene kadar zaten hani odaya ge- gelince bir daha üstü mutlaka değişir diye düşünüyorum bir süre geçtikten sonra. E, biraz da ben kendimi <laughs> inşallah <laughs> toparladıktan sonra bunu giymesini istiyorum. Belki fotoğraf falan çekiniriz diye. Bu şekilde isminin yazılı olduğu bir set yaptırdım. Bunun da içinde yine bu şekilde zıbını var. Ee, şöyle şapkası var. İçinde eldiveni var. Şöyle zıbınımızı da göstereyim. Zıbınımız da bu şekilde. Şöyle arkasında da yine yazıyor. Bu şekilde bu zıbını da daha sonra giydirmek için ayırdım. Aslında bunu hemşireye de vermeyi düşündüm ama sonradan vazgeçtim. <laughs> Bir de böyle bu şekilde penye battaniyesi var. Bunları çok beğenerek yaptırdım. Bu şekildeydi. Ee, bebeğe de aldığım kıyafetler, yani dört takım aldım. Yeteceğini düşünüyorum. Yani yüksek ihtimalle yeter, inşallah yeter. Onun dışında yine yanıma aldığım bu şekilde bir hani yedek torbası diyelim buna. Ağız mendili koydum dört tane. Bir tane yelek koydum. Penye yelek lazım olursa diye.
Bir de bu şekilde üç tane yedek çorap koydum. Bir tane yedek eldiven koydum. Bir de e, önlük koydum, mama önlüğü. Hani bilmiyorum lazım olur mu ama ben yine de koymak istedim. E, belki lazım olur diye. Bu şekildeydi. E, başka da aldığım bir şey yok. Ha, kendim için bir de terlik koyacağım. Ama o terliği çantama koyar mıyım bilmiyorum. Belki şu anda kullandığım bir terlik var. Belki onu hastaneye giderken giyerim diye düşünüyorum. Onun dışında zaten hastanede bu terlik veriliyormuş ayağa, şu ince terliklerden. E, o da olacak zaten. Normal kendi terliğim de olacak. Yeterli olur diye düşünüyorum. Hastaneden çıkarken giymek için de bir kıyafet ayrıyetten koymayı düşünmedim. E, hastaneye giderken ne giydiysem çıkarken de onun, onu giyip çıkarım diye düşünüyorum. İnşallah bir şey olmazsa. Bu şekildeydi. Yani benim hazırlıklarım bu şekilde. Bir de yanımızda ne olacak? E, pusetimiz olacak. E, onun dışında, aa, unuttum. Bir de bu şekilde bir pusetimiz var. En büyük eksiğimizi unutmuşum. Zaten iki penye battaniye e, vardı. Bir setin içinde ismi yazılı olan penye battaniyemiz var. Bir tane de e, hemşireye verilecek olan takımların içinde bulunan penye battaniyemiz var. İki penye battaniye, iki tane müslin bez koydum. Bir tane de bu şekilde kalın battaniye koydum. Zaten pusetin içine de ayrıyetten hani bu puset e, biraz rahatsız etmesin diye yine içine bir battaniye, ince bir battaniye koymayı düşünüyorum. O da olur. E, yeterli olur diye düşünüyorum bunların hepsi. E, zaten hastanede en fazla bir veya iki gün kalınıyor inşallah aksi bir durum <laughs> olmazsa. E, ben de bir gün kalacağımı ümit ediyorum. Ama yine de iki günde kalsak burada yetecektir diye düşünüyorum. Zaten yetmezse de hastaneyle evimin arası da yakın. E, eve gidip alınabilecek şeyler. Bu şekildeydi. E, başka eksik bir şey yok diye düşünüyorum. Eğer sizin gördüğünüz eksik bir şey varsa bu hazırladıklarımın içinde veya fazla gördüğünüz bir şey varsa yorumlarda yazarsanız e, e, daha vaktim de varken tamamlarım veya ekleyip çıkartırım, bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. E, bana şu anda yeterli gibi geliyor, bilmiyorum. Yani daha fazlasına ihtiyaç olmaz herhalde. E, benim hastane çantam bu şekildeydi. Umarım sizlere de faydalı olmuştur, <laughs> izleyenlere. Ben de bu şekilde birçok video izledim ve bunların e, harmanlaması diyeyim, yani bu hazırladıklarım. Herkesin ihtiyacı farklı oluyor. Herkesin görüşü farklı oluyor. E, kimisi başka şeyler de koyuyor. Mesela e, göğüs pompası, e, hani sağma makinesini aldım aslında ben. Hatta onu da göstereyim sizlere. E, ayrı bir videoda çekeceğim aslında bu bebeğe aldıklarımla ilgili. Orada da bahsederim yine ama burada da göstereyim yine.
Ben böyle Kiwi'nin e, süt sağma makinesini aldım. E, buna ne olursa olsun herkesin, herkes çok ihtiyaç olduğunu söylediği için aldım. Hem uygun fiyatlı hem elektrikli olan bir makine ve yorumlarına bakarsanız herkes gerçekten aşırı aşırı memnun kalmış. Bu e, çok pahalı olan e, göğüs pompalarına göre çok çok iyi olduğunu söylüyorlar. Yani e, manuelle neredeyse aynı bu elektrikli olanların fiyat olarak yani. E, umarım faydalı olur bizim için de. Bunu şimdi koymayı düşünmüyorum hastane çantasına. Yani ihtiyaç olacağını sanmıyorum. Çok çok ihtiyaç olursa zaten hastanede e, sağma pompaları var diye biliyorum. Yani oldu da onları bir şekilde kullanmak istemedik veya şey olmadı. Dediğim gibi ev yakın. Bunu da evden e, getirebiliriz diye düşünüyorum. Benim hazırlıklarım <laughs> bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, bana da bol bol dua ederseniz çok çok mutlu olurum. İnşallah sağlıkla bebeğime kavuşurum. E, bütün bekleyen anneler, hamileler e, bebeklerine sağlıkla kavuşur inşallah. İsteyen herkese de bu duygu nasip olsun. E, hep dua etmeye çalışıyorum aklıma geldikçe. E, hak eden, isteyen herkese bu duygu nasip olsun inşallah. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma da abone olup yorum yapmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.